Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ergün Gör. Bugün Ersin Demir ile birlikteyiz yine.
Merhabalar.
Hoş geldin her şeyden önce.
Hoş bulduk.
Şimdi seni daha önceki videolardan özellikle hatırlayanlar var. Bir de yeni gelenler var ama bizim neredeyse her yıl, her sene sonunda yaptığımız sıvı soğutmalı sistem toplamanın yenisini yapıyoruz.
Evet.
Onu duyuracağız. Şimdi nasıl bir sistem olacak ona bahsetmeden önce ben birkaç eski videoyu hatırlatayım izleyenlere. Yıllar önce sıvı soğutma sistemler özellikle böyle sadece fuarlarda gördüğümüz bir şeydi. Sonra Türkiye'de benim böyle gördüğüm çok güzel bir masa sistem vardı.
Evet.
O masa sistemle ben zaten seni tanımış oldum. Çok güzel oldu. Ardından da katı borulu sıvı soğutmalı sistemleri içerisinde gerçekten bükülen borularla birlikte Technopat'ta yayınladık. Şimdi o zamandan bu zamana bir ton video var aşağıda linklerde. Ne değişti abi?
O zamandan bu zamana artık her yerde RGB var. Hayatımızın her yerinde, neredeyse her üründe bir RGB efekti görüyoruz. Biraz radyatörler inceldi. Biraz maliyetler aşağı düştü. İnsanların ulaşabileceği seviyeye, evet aynen bu şekilde. Tabii ürünlerin de termal değerleri daha aşağılara düştü. Çok daha verimli ekran kartları ve işlemciler görüyoruz sıcaklık anlamında.
Evet, evet.
Onun haricinde ne diyebilirim?
Kolaylaştı mı?
Tabii kolaylaştı. Özellikle bugün kullanacağımız, bu videoda kullanacağımız Corsair'in yeni ekosisteminde kablolama ve dolayısıyla işin montaj kısmı inanılmaz kolaylaştı. Herkesin çok rahatlıkla yapabileceği, Lego gibi yapabileceği bir hale büründü.
Evet, evet. Videodan önce zaten onu konuşuyorduk. Aynı heyecanla ben videoya geldim. Bunu böyle bir trailer gibi yapalım. Yeni sistem toplama geliyor diye duyuralım istedim.
Evet. Çok doğru.
Çünkü bu daha önce mesela XC7 gibi bu Corsair'ın sıvı soğutma işine girdiği zamanki pompalarını, sistemlerini aslında kullanmıştık. Sonra bunlar jenerasyon atladı. Bayağı bir jenerasyon atladı, nesil atladı ve teknik özellikleri değişti. Bir de doğal olarak dediğin gibi burada 4090 göz kırpıyor.
Evet.
Ekran kartı, yeni bir tane anakart göz kırpıyor. Parçalar yani böyle cayır cayır. Elindeki Dominator RGB RAM'ler zaten her böyle sıvı soğutmalı sistemde kullandığımız favorimiz RGB'leri çok güzel.
Çok iyi.
Bileşenler zaten enfes. Ortaya çıkacak sistem bence çok güzel olacak zaten görsel olarak. Bir de dediğin gibi bu 2023-2024 kırılımını aslında çok güzel anlatmış olacak. Çünkü sıvı soğutma gerçekten daha kolaylaştı mı kolaylaşmadı mı onun detaylarını da siz de izleyip kendi yorumunuzu yapabileceksiniz. Bu esnada peki ben şunu da istiyorum. Daha önce birkaç videoda da yaptım. Bu teaser trailer videosunda kullanıcılardan genelde biraz soru ve yorum topladım. Sence ne soracak izleyiciler? Yani videoda neyi görmek isteyeceklerdir?
Bence ne soracaklar? Öncelikle videoda kullandığımız sıvı soğutmaları soracaklar.
Evet.
Çünkü bunlar sıvı soğutmalar haricinde diğer normal bir ekipmanlarımız da jenerasyon atladı. Onlar da iCUE Link dediğimiz yeni ekosisteme geçti. Bunları soracaklar.
Evet.
Fanlarımızı soracaklar. M.2 SSD'mizi, RAM'lerimizi soracaklar.
Evet.
Bunları soracaklar.
Bunları soracaklar değil mi? Bir de şu dirsekler, adaptörler, göz korkutan kısımlar var ama ben şöyle bir yorum yapacağım önceden.
Onlar olmazsa olmaz. <laughs> Onlar olmazsa olmaz.
Ben bunları böyle minik minik kutularda ne olduğunu üzerinde görünce daha rahatladım. Çünkü önceki sıvı sistem toplamalarda nasıl geliyordu hatırlıyor musun?
Bir yerde birkaç tane bazı sistemlerde kolinin içerisinde böyle tesisatçı parçaları gibi bulk olarak yığınla geliyordu.
Evet. Bulk gibi, evet doğru.
Şimdi böyle olunca hangi parça nereye takılıyor biraz daha resmi daha iyi görüyor gibi hissediyorum.
Çok doğru.
Hani başlamadan önce gözümde iş bir nebze daha kolaylaştı. Bir de dediğin gibi bu radyatörler, parçalar hepsi değişti. Peki o zaman sıvı soğutmalı yeni sistemi heyecanla bekleyecek izleyiciler. Ne kadar zaman alacak?
Evet.
Ne kadar zamanda yapılabilir bu sence?
Ne kadar zamanda yapılabilir?
Yani videoyu ne zaman çıkarız diye aslında izleyicilerin soracağı soru o biraz daha.
Evet. Geniş geniş yaptığımızı düşünürsek bir hafta içinde bitiririz diye düşünüyorum.
Umarım bir hafta 10 gün içerisinde bitirsek, onun montajı da olsa siz yine bir 15 gün ihtiyatlı olmak için biz yine diyelim izleyicilerimize video yayını yılbaşından hemen önce yetişirse umarım yayınlayacağız.
Tabii takvim. Yılbaşından hemen önce beklesinler o zaman.
O zaman sizlerden yorum ve sorularınızı bekliyoruz bu videonun altına. Teaser olarak yeni katı borulu böyle güzel, ışıklı, cayır cayır bir sistem toplama geliyor arkadaşlar.
Evet.
Videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.